Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ıspanaklı pırasalı bükme yapacağız. Hava da dışarıda çok soğuk. Bugün dedik hem sıcak eşimle beraber yapalım. Hem de şöyle sıcak sıcak yiyelim dedim. Şöyle önce bir hamurunu yoğuralım. Şöyle 4 su bardağı un koydum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. Eşim işte şimdi gelinceye kadar dedim hamuru yoğura koyayım. Hemen 5 dakikada hamurumuz hazır. Un, su, tuz, başka hiçbir şey yok. Hemen 5 dakikada hamurumuzu yoğuralım. Arkadaşlar sizler de denemeyi unutmayın. Soğukta çok da güzel oluyor. Şöyle sacın başında burada mutfakta. Şöyle çayla yanına yoğurtla da yiyebilirsiniz. Çayla da yiyebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Şimdi şöyle ben birazcık şuraya alayım. Hemen şurada 2 dakika şöyle.
Kıvamı nasıl olacak?
Kıvamı şöyle kulak memesi yumuşaklığında, sert olmayacak. Zaten kış olduğu için hamur zaten kendiliğinden çekiyor. Basit yani, şöyle açabileceği şekil. Şöyle küçük küçük merdaneyle de açabilirler. Bizim arkadaşlar bu olmazsa olmaz. Mutlaka haftada olmazsa 15 günde bir biz bunu mutlaka yapıyoruz ve çok da lezzetli ve güzel oluyor. Her zaman ıspanağı yemek yapsan da olmuyor. Böyle basit oluyor ve güzel oluyor. Değişik bir lezzet. Hamurumuz oldu zaten. Bak hiç yere de yapışmıyor artık.
Bekleyecek mi hamur?
Yok, 5-10 dakika hemen beklese yeter. Çünkü maya olmadığı için bunda sadece bir 5-10 dakika dinlendi mi yeterli. Hamurumuz oldu zaten.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ıspanak bükmesi yapalım dedik eşimle beraber. Size şimdi ıspanak bükmesinin malzemelerini tanıtacağız.
Şöyle arkadaşlar 1 kilo ıspanağımızı doğradık. Yıkadım, doğradım onu. Şöyle içine 2 tane pırasanın beyaz yerinden doğradım. 2 tane pırasa koydum. Şöyle onları incecik doğradım. Şöyle pırasasını da göstereyim. Şöyle de içine peynir, çökelek peyniri koyuyorum.
Bunu hepsini koyalım mı acaba şöyle? Nasıl olur? Hepsi çok olacak gibi.
Çok çok.
Şöyle peynirimizi de koyduk. İçine birazcık da şöyle isteğe göre acı sevenler için biraz da pul biber koyuyorum.
Acı sevenler için
Tuzunu çok fazla koymuyorum. Peynir tuzlu olabilir. Sonra onu ayarlayayım. Şöyle de yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuzu koydum. Şöyle de içine sıvı yağımızı da koyuyorum. İsteğe göre yağlı seven var, sevmeyen var. Şöyle bir malzememi şöyle karıştırayım. Şu anda arkadaşlar kışın zaten pırasa da pazarda çok bol. Yapması da kolay ve güzel. Lezzetli oluyor. Sizlere de tercih ederim yani. Yapabilirsiniz evde. Eşleriniz hafta sonları evde olur. Beraber hanımlarla beraber yapın. Şimdi ben bunu açacağım. Eşim de orada pişirecek. Sacı da koyduk oraya.
Baba senin favorin hangisi?
benim favorim kabak da güzel oluyor, ıspanak da güzel oluyor ama ben ıspanağı daha çok seviyorum.
Kabaklı mı, ıspanaklı mı?
Mesela bunu çocuklarınız ıspanak yemeğini sevmiyorlarsa bu ıspanağı böyle bitmiş şekilde de çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Çok harika oluyor, çok lezzetli oluyor.
Bilmezler yani, börek olarak biliyorlar zaten.
Ispanağı çocuklarınıza bu şekilde aşılamış olursunuz. Çok lezzetli oluyor.
Lezzetli ve güzel yani.
Bizim çocuklarımız seviyor, biz de seviyoruz. Afiyetle yiyoruz.
Anne senin favorin hangisi?
Ben hepsini de seviyorum. Kendim yaptığım için. Çünkü ben yersem çocuklar da yiyecek. Ondan şöyle koyacağım bunu, artık açmaya başlayacağım. Bu hazır. Karıştı. Yağını koydum. Tuzunu falan hazırladım. Şimdi artık açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben açmaya başlıyorum yufkamızı. Şöyle. Şimdi içini koyacağım. Bir açayım.
Annem burada açıyor. Baba sen ne yapıyorsun?
Ben de termostatta elektrikli saçımızı açtık.
Hı hı.
180 dereceye getirdik ve sıcaklığını ayarladık.
Evet.
Şu anda bütmenin açılmasını bekliyoruz. Ben de burada pişireceğim.
Peki bunu yapmak için illa saç mı olmalı?
Yo, tavada da yapabilirsiniz ama saçta daha büyük oluyor.
Hani boyutunu küçük
Çabuk oluyor.
Çabuk oluyor.
yaparak tavada da yapabiliyorlar.
Evet, tavada da yapabiliriz ama elektrik saçta daha büyük oluyor ve çabuk pişiriyor.
Hı hı.
180 derecede ayarlıyor.
Şimdi bir de herkesin anlamadığı bir konu var. Bu kanalın adı neden Uğur'la Var mısın? Uğur hanginiz?
Ben Uğur'um.
<laughs> Bunu açıklayın.
O da tesadüf olarak Uğur'la Var Mısın kanalı oldu. Bir gün derede bir çekim yapıyorduk, ufak bir çekim.
Evet.
Ahmet dedi ki babamına YouTube atalım bilmem ne edelim derken YouTube attık.
Ne koyalım adını, Uğurla Var Mısın? Öyle patladı gitti.
Sonra peki neden kanalı anneme devretmiş gibi oldun?
Annen yöresel yemeklerimizi yaptığı için şu anda annen
Hı hı.
Evet.
kanalımızda ama yazın güzel yerlere gittiğimizde çekim yaparak ben öne çıkacağım.
Yazın
Tamam.
arkadaşlar sizler de bizlere destek olmayı unutmayın.
Anne sen de adını söyle de herkes adını da öğrensin.
Benim ismim de Nurgül. Bu gidişte Nurgül ve Uğur'la Var Mısın olacak. <laughs> Ben de şimdi eşime bazı yere yazdığım zaman erkek sanıyorlar genellikle. Bakıyorlar, abla yemek yapıyor falan diyorlar. Bu gidişte Nurgül ve Uğur'la Var Mısın olacak.
Babam kanalın adını değiştirmeye izin vermiyor o yüzden.
Evet, evet. <laughs> İkimiz beraber olacağız yine, fark etmiyor yani. Uğur'la var mısın olsa da Nurgül'le var mısın olsa da değişen bir şey yok.
Ne kadar daha açacaksın?
Yok, hemen hemen açıldı. Arkadaşlar şimdi yufkamı açtım. Şöyle içinin malzemesini bir koyayım. Ispanağını şöyle. Bu kaşıkla dağıtılmıyor. Bunu illaki şöyle elinden şöyle de yapmak lazım. Ispanakları doğradık. Böyle haşlamaya falan gerek yok bunu. Zaten içinde hemen pişiyor yani taze. Birazcık daha şöyle koyuyorum içine. Biraz içi bol olsun. Tamam, şöyle yaptık. Şimdi de şöyle ikiye katlıyorum. Şöyle de saca atacağım. Saç da kızdı değil mi? Artık pişirmesi sana ait.
Oklavayla açtığımız bükmemizi, içini koyduğumuz bükmeyi elektrik saçına koyduk. Ben de eşime yardım ediyorum. Piştikten sonra tersini çevireceğim, tersini pişireceğim.
Peki baba sen böyle bükme pişirmeyi nereden öğrendin?
Biraz gurmelik var bizde. Böyle yemek işlerini çok seviyorum ve iş dönüşü eşime yardım ediyorum. Her türlü yemeklerde olsun yardım ediyorum. Yardımcı oluyorum. O da bana yardımcı oluyor. İş konusunda olsun.
Her türlü erkek eşine yardım etmeli. Ben şöyle açıyorum yine. Biraz masanın üzerinde olduğundan burada kayıyor. Normalde bu böyle yufka açılan semitlerin üzerinde falan olması lazım. Bunlar da güzel oluyor da masaların üzerinde kayıyor. Açması biraz ondan zor oluyor yani.
Normalde hemen açılır aslında.
Kaç tane beze çıktı o hamurdan?
Bu hamurdan 3, 6, 7, 8, 9 tane çıktı. 9, 10 tane, bir tanesini de koyduk, 10 tane çıktı.
5 kişilik.
Evet, 5 kişiye rahat yeter. Biz 3 kişi olduğumuz için yine de bu kadar yiyoruz yani. Abimgil olunca tam denk geliyordu. Onlar da yok. Danur da yok. Böyle 3 kişi çekirdek aile kaldık. Arkadaşlar biz böyle hamur işini çok seviyoruz yani hamur işini. Bizim olmazsa olmazımız. Yani yemekten daha fazla seviyoruz diyebiliriz. Şöyle güzel incecikçe de açayım. Ne kadar bunu ince açarsak o kadar da güzel oluyor. Çıtır çıtır daha lezzetli ve güzel oluyor. Uğur pişiyor mu? Bir şey biraz kızarsın da öyle çevir altında.
Evet.
O zaman şey olur, içi yırtılır yani.
Daha kızarmadı.
Şöyle. Ben açarken onu Derya buraya silsin.
Ne durumda baba?
Malzeme.
Ne durumda?
Durum bir tarafı pişmek üzere. Şimdi çevireceğiz.
Yaklaşık kaç dakikada oluyor?
Yaklaşık bir 5 dakikada oluyor. Evet, çevirdik. Gördüğünüz gibi bükmemizin bir tarafı pişti bu şekilde. Bunu yumurta koyup da yapıyorlar içerisinde. Yumurta da karıştırıyorlar ama biz sade patates de olur.
Bu patatesli de olur herhalde.
Evet.
İçine ne koysan olur.
Yumurtalı gözleme de güzel olur.
Gözleme de güzel oluyor ama biz genelde en çok ıspanaklı ve kabaklı yapıyoruz. Kabaklı yapıyoruz. Bunun içerisine biraz daha et yağı koyarsak güzel olur mu bunun içerisinde?
Yok, bunda ağır oluyor.
Kabaklı mı oluyordu? Evet, kabaklı.
Bunda ağır oluyor.
Evet.
Bunda olmuyor.
Buna sadece çiçek yağı katacağız. Gördüğünüz gibi bir tarafı pişirdik. Şu şekilde. Diğer tarafında pişmesini bekleyeceğiz.
Derya bunu da açtım. Bunu da tekrar açtım arkadaşlar. İçin malzemesini yine böyle koyuyorum. Şöyle bolca. Şöyle inşallah lezzetli olacak.
Bu ıspanak kaç kilodan?
Bu 1 kilo ıspanak var. 2 tane de içine pırasa doğradım. Sadece pırasanın beyaz yerini doğradım. Bir kase de peynir koydum. İsteğe göre peynir koyan da olur, koyma sevmeyen de olur.
Biraz daha koy içine. Az bu. Az.
Bir kaşık daha mı koyayım?
Az gidiyor.
Çok olunca da içi hamur gibi olur. Bu da çok iyi olmaz.
Şöyle güzelce için. Zaten ıspanaklar çok şey oluyor. Şöyle de yaptım. Koydum içine şöyle güzel kenarlarından kapatıyorum. Bunu tavada böyle küçük küçük de yapabilirler isterlerse. Öyle daha basit olur. Küçük küçük açarlar. Bunu da aynı bu şekil. Onun yan tarafına yine şöyle. Şunu biraz ittireyim. Şöyle koyacağız. Artık bunlar pişecek. İnşallah yiyeceğiz. Büyük bunlar. Bunlar büyük oldu bayağı.
Evet arkadaşlar, bir tane bitmemiz daha geldi. Bunu da yine çift taraflı iki tarafını da çevirerek pişirmeye devam ediyoruz. Evet, az daha pişecek. Az kalmış. Evet arkadaşlar, bütmemizin bir tanesi oldu. Şekil A'da görüldüğü gibi, gördüğünüz gibi çok lezzetli, çok güzel pişirdik.
Şimdi ikincisi pişiyor.
Şimdi ikincisinin pişmesini bekliyoruz.
İkincisi de aynı gibi.
Evet, o daha olmamış. Biraz daha bekleyeceğiz.
Tüm bezeleri bu şekilde yapıp pişireceğiz. Sonra da hepsini çekeceğiz.
Yiyeceğiz inşallah. Evet.
Evet canlarım, fanlarım, bizi izleyenler, dinleyenler, bütmelerimiz oldu. Şu şekilde.
Dumanı üzerinde.
Dumanı üzerinde bütmelerimizi yaptık. Şimdi de afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Sizin de yapmanızı ve denemenizi, lezzetin tadına bakmanızı tavsiye ederim. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler efendim.
Bizleri izlemeyi unutmayın. Tekrar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.